Havasilmi de öğrenelim. Kuşlar ve kediler havasilmi. Bu kış onu da geliştirelim. Zikirleri de yapıyoruz. Havasilmi de öğrenelim. Kediler ve kuşlar. Bayraktar ve ötesi için. Anladın mı? Daha yapacakları çok şey var. Bizim de yapacağımız çok şey var. Onun için havasilmi de öğrenelim. Oldu mu kuşlar? Bravo. Bu spor aletlerini nasıl yaptıysak burada, buradaki karşı idareyi nasıl aldıysak burası böyle oldu. Bu bakkalı da nasıl kapadıysak iki bin yirmi üçten iki bin otuz üçe kadar daha da neler olur neler. Onun için havasilmi de öğrenelim kuşlar, oldu mu? Havasilmi de öğrenelim. Thank you very much.